Evet arkadaşlar, herkese hayırlı geceler diliyorum, hayırlı işler diliyorum çalışan kardeşlerime. Arkadaşlar iki üç gün arayla gene video atmıyordum. Arkadaşlar gene bir yenilikle, gene bir uğraşla, emekle, macerayla karşınızdayım. Beni bilenleriniz iyi bilir, iyi tanır. Tanımayan da hala varsa öğrensin. Öncelikle böyle bir giriş yapıyorum videoma. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben her gün günde uyku uyumuyorum hatta bazen. Emek veriyorum. La şu odanın bir haline bak koçum bak. Şuradan tut, lokma anahtar, aklınıza ne geliyorsa. Sanayi, bütün yani tam takım tesisatla arkadaşlar yolumuza emek vermeye devam ediyoruz. Gene sürüyoruz. Ali Bekirli'de gene yırtıyoruz gündüzleri. Hiçbir şey kaybetmem. Aha şimdi gene sürdüm gece. Bakın bir şey kaybedecek olan ben değilim. Bu tip zıt olan adamlar. Ben gene çıkıyorum. Bakın şu işlerimin güçlerimin kola şeyine bak. Emeklerine bak. Anahtar şeyi aldım ben arkadaşlar. Reyon aldım. Raf. Hırdavat reyonu deniyor. Süperbek'in şöyle kaliteli. Bunu da arkadaşlar ben şimdilik buraya böyle koydum. Yatağımın kenarına, odama. Bunu üç, altı, dokuz yeri var. dokuz, dokuz daha on sekiz. Her iki şeyde böyle rafta plastik. Arkadaşlar biri küçük, biri ondan biraz daha büyük. Hırdavat. E ondan sonra anahtarları asmak için, kilitleri asmak için, kelepçeler, lastikler, bakın. Her şeyi kendim yapıyorum. Oğlum ben ustayım zaten lan. Allah'ın izniyle kaybedecek bir şeyim yok. Kaybedecek olan çakallar düşünsün. Benim hiçbir şey kaybedecek bir şeyim, yanım tarafım yok. Bak bunu yanlış anlamayın. İsterseniz anlayın da. Bugün de şunu aldım Koçtaş'tan. Süperbek'in gene. Arkadaşlar şu sarıları isterseniz çıkarıp genişletebiliyormuşsunuz şu her bir karenin içini. Mesela göstereyim ben de hemen onu size. Bilmeyen kardeşlerime, arkadaşlarıma. Bakın mesela şunu örnek veriyorum. Çıkardın ya. Bak daha geniş oldu. Çok da kaliteli bir şey. İyi ki de aldım, değer. Ee, kaç tane gözü var bunun? bir, iki, e, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tane. Ya normalde şunları falan çıkarırsan dört, üç tane büyük büyük göz oluyor. O sana kalmış bir şey koçum. Onu sizin bileceğiniz iş, benim bileceğim iş alanların. Diyeceklerim yani şimdilik zaten beni bilenler iyi biliyor. Böyle bunları aldım işte, emek verdim. Hepsini şu tırnağın olduğu yere geçirdim şunları şöyle. Bakın örnek vereyim mesela ben buraya ne koyacağım? Mesela şu. Ne diyeyim size? Ha şu aparat mesela bak. Mesela bunu şöyle alıyorsunuz, tamam mı? Buraya şöyle koyuyorsunuz. Bak. Kolaylık. Buralarda sıkışacağına böyle. Tamam mı? Bunları böyle alıyorsun kardeşim. Bir güzel atıyorsun şuraya şöyle. Bu şekilde devam. Benim kaybedecek bir şeyim yok. Kaybedecek olan vatandaşlar düşünsün. Benim bir hevesim var, bir hobim var. Ben aha bu yolda ilerliyorum. Hem emek vererek, hem keyfimi çıkararak bir şey kaybetmem. Kaybedecek olan sizsiniz.
Ben yanlış bir şey de konuşmuyorum. Ortadayım her zaman da. Yiğit gibi. Tamam mı? Al. Bu burada. Şöyle yan kapı, akü kapağı aldım. Akü kaportası sıfır. Burada torna, çivi, mivi. Arkadaşlar yan keskiye benzer şöyle kıskaç gibi üst kapak. Tornavida, kelepçe, alyan kutusu. Bunların hepsini yerden buldum ben. Ve emek verdim. Gelip de para vermedim. Ekmeğimi taştan çıkarıyorum ben. Uyku uyumuyorum. Geliyorum yolların kenarlarında bunları arıyorum oğlum ben. Ben böyle adamım. Koçum. Ona göre. Gene sürdük, bir şey kaybetmek. Bu videomda anlatmak istediğim bu iki tane reyonu aldığımı onu göstermekti. Biri bu ne kadardı? üç yüz altmış lira mı ne? Hiçbir şey. Çok da kaliteli bir şey. Koçtaş'tan aldım, Osmaniye. Arkadaşlar bunu da benim çarşımdan aldım ben. Bilenleriniz iyi bilir. Bir tane kalıptı zaten. E, raf deniyor. Hırdavat rafı, masası. Çok da güzel oldu. Taş gibi de oldu. Maşallah. Emek veriyoruz oğlum. Karşılığını tabi alacağız Allah'ın izniyle. Aha o da köşem böyle. Motosiklete dair her şey. İyi, iyi izle, iyi gör ha. İyice bir gör. Daha şunların içi dolu bak. Daha bunların içi dolu bak. Kardeş buralara girersek işin içinden çıkamak yani. Durumlar böyle. Bu videomda bunları göstermek isterim arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler diliyorum. İyi uykular her şeye rağmen. Hayır, kendinize dikkat edin. Beni destekleyen tüm kardeşlerime bak. Tüm. Hepsine. Buradan selamlar gönderiyorum. Allah razı olsun. Uğurlar olsun inşallah. Bu şekilde kuralsız, illegal hayatıma yoluma devam. Doğan Yorulmaz. Abime de buradan selamlar gönderiyorum. Onu unutmayacağım. O ayrı. Doğan abi var. Osmaniye'de oturuyor da. Onun da S R K yüz yirmi beşlik motoru var. Racing R K S'nin. Bilenleriniz bilir. Mavi siyah gibi böyle. Orijinalinde yüz yirmi beşlik fabrikada. Arkadaşlar yani şimdi isim geçen videoda da söylemiştim. İsim verirsem hepini saymam gerek. Aklıma geldikçe söyleyeceklerimi söylüyorum ben zaten. Ortadayız. Her yerdeyiz biz. Biz her yerde görünüyoruz. Biz çakal gibi öyle yapmacık yapmacık Instagram'da, TikTok'ta efelik yapıp da bir şey gördüğümüz zaman inimize kaçmıyor biz zaten. Biz ortadayız. Yüzümüz ortada bizim. Heh. Onu da diyeyim. Herkese buradan selamlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Yıkama videosunu çekeceğim. Sırada o var. Allah'ımın izniyle inşallah. Beklemede kalın. Yaz yeni geldi zaten. Gazlama videosu da çekeceğiz. Aksiyon kameramızla. Yeni aldığımız. Hoşça kalın.